Günlük olarak tüketildiğinde metabolizma üzerinde rahatlatıcı bir etkisi olduğu düşünülen kefirin aynı zamanda karaciğer ve böbrek fonksiyonları üzerinde olumlu etkisi olduğu görülmüştür. İçeriğindeki yoğun mikroorganizmalar ve probiyotik özelliğiyle bağırsak florasının düzenlenmesinde de önemli bir rol oynar. Kefir ne kadar tüketilmeli? Kefirin düzenli tüketildiğinde sağlık için faydalıdır. Kefir tüketimine dair bir sınırlama olmamakla birlikte yetişkin bir insan gün içinde bir su bardağı kefir tüketebilir. Günlük alınması gereken kalsiyum, protein ve probiyotik desteği açısından bir su bardağı kefir yeterli olacaktır. Kefir bağırsak florasını dengede tutarak kabızlık problemini giderir. Probiyotik zengini olan kefir, bağırsak florasını dengede tutarak kabızlık için önemli bir çözüm olarak değerlendirilir. Sporcular neden kefir içer? Bilindiği gibi ağır antrenmanlar sporcuların vitamin ve mineral ihtiyaçlarını daha çok arttırırlar. Kefir aynı zamanda iyi bir vitamin ve mineral kaynağıdır. B vitaminleri, K vitamini, E vitamini, kalsiyum, magnezyum, demir, bakır, çinko, molibden, biyotin, folik asit, fosfor ve selenyumu içeriğinde barındırır. Kefiri kimler kullanamaz? Sağlıklı bir içecek olan kefiri emziren ve hamile kadınların tüketmeleri uzmanlar tarafından önerilmez. Bağışıklık sisteminden kaynaklı bir hastalığı olan, sindirim sorunu yaşayan kişilerin de kefir tüketmemeleri gerekir. Günümüzde evde laktozsuz kefir yapmak mümkün olsa da geneli laktozludur. Kefir, kalsiyum mineralinden zengin bir süt ürünüdür. Kalsiyum metabolizmada rol oynayan mineraldir ve yağ hücreleri içindeki yağ yakan makineleri kontrol eder. Diyetimizde kalsiyum tüketimi yağ yakımının hızlanması bakımından önemlidir. Kalsiyum sayesinde yağ yakımı hızlanır ve kilo verme süreci desteklenir.